Peki hocam e, hali vakti yerinde, e, maddi durumu da e, iyi. Büyükbaş bir kurban aldı. Kendisi ve ailesi adına kesmek istiyor. Ailesiyle beraber e, o kurbanı ortak kesip diğer aile fertlerini hissedar yapabilir mi? Aile fertleri para vermeden onlara hediye anlamında bunu sunabilir mi?
Yani şöyle olabiliyor, ailede aile büyükleri daha çok bunu yapıyor. Bize bu, bu, bu konuda çokça soru geliyor.
Evet.
Diyor ki biz yıllardır işte babam bizim için bir hayvan alıyor, açıkçası besliyor veya diyelim ki hazır ediyor beslemediyse de daha önceden. Biz de gidiyoruz o kurbana hissedar oluyoruz. Yani bir babanın, bir büyüğün veya bir aile ferdinin, bir evlat da olabilir. Yani varlıklı bir evlat olduğunu düşünün.
Evet.
Kazanan o, imkanları olan o. Diyor ki bugün veya bu işte bayramda keseceğiniz kurbanı ben alıyorum diyor ve diğer aile fertlerinde ne yapıyor? Ona hissedar ediyor. Önemli olan paranın kendisinden çıkması değil. Kurban kimin adına kesiliyorsa onun izni ve rızasının olması, onayının olması yeterli. Yoksa parasını veya fedakarlığını aile fertlerinden biri veya birkaçı karşılayabilir.
Değil mi?
Kişiye diğeri ne olmuş olur? O kurban hissesinin bedelini adeta yakınına, oğluna veya babasına, kardeşine hediye etmiş olur. O da o hediyeyle kurban kesmiş olur.
Evet, teşekkür ediyoruz.